Efendim, öncelikle merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ezine ve Ezine'liler grubunda başlatmış olduğumuz yerel seçim öncesi Ezine'mizin siyasi şahıslarını tanıdığımız formatın ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün karşımızda konuğumuz Sayın Ayça Kahraman Lapsekili var. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız Ayça?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkürler. Ayça Hanım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, röportajımıza katıldığınız için. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Ayça Kahraman Lapsekili kimdir?
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için öncelikle. Ayça Kahraman Lapsekili 1975 Ezine doğumlu. İlk orta ve liseyi Ezine'de okudu. Daha sonra lisans işletme, kamu yönetimi lisans mezunu. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkilerinde yüksek lisansımı yaptım.
Çok güzel.
Sonrasında yine Anadolu Üniversitesi Adalet Bölümünde okudum. Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Dondurdum şu anda. Eğitim hayatım hala devam ediyor. Bu arada İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim, İş Güvenlik ve Uzmanlığı 2. sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel, çok başarılı ve çok dolu bir kariyer. Öncelikle gerçekten özendiğimi bu anlamda size bildirmek istiyorum.
Teşekkürler.
Ayça Hanım, 2019'da birinci sıradan Cumhuriyet Halk Partisi Ezine Belediye Meclis Üyesi oldunuz ve Ezine Belediye Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı olarak Belediye Başkanı Sayın Güray Yüksel'e karşı başarılı ve hararetli bir muhalefette bulundunuz. Bu muhalif tavrınız gerek parti tabanınızda gerek kamuoyunda görüldü ve takdirle karşılandı. Bu doğrultuda şu seçim döneminde sizi İl Genel Meclisi birinci sıraya aday olarak gördü parti tabanınız. Yerel seçimlerde başarı sağladığınız takdirde Ezine siyasi tarihindeki ilk kadın İl Genel Meclisi üyesi olacaksınız. Siyasette kadın katılımına ihtiyacımız olduğu bu atmosferde kadınların siyasetteki yeri ve önemi hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Kadın siyasette değil, her alanda bence ön planda olmalı. Çünkü dünyanın yarısı kadın, diğer yarısını yaratan da yine kadın. O yüzden kadın siyasette değil, bütün iş alanlarında, siyasi, ticarette, eğitimde, her yerde olmalı. Tarihte de bu böyle. Nene Hatunlarından tutun, Gördesli Makbulelerden tutun, savaş alanlarında da biz cephede ön saflardaydık. Her zaman da her konuda elimizi taşın altına koyduk, koyacağız bundan sonra da. Ben siyasete atılmama sebep olan babam, rahmetli Kudret Kahraman, kendisi de zaten siyasiydi.
Evet.
O beni itti bu siyasetin içerisine. Ben de zaten çocukluktan beri, 9-10 yaşından beri siyasetin içinde büyüdüm. Ben İl Genel Meclis Üyesi aday adayı olduğumda bayandan İl Genel Meclis Üyesi aday adayı olur muymuş? Köylere nasıl gidecekmişim? Gece yarısı beni bir bayan olduğum için nasıl arayacakmış köylüler diye hakkında böyle maalesef propaganda yaptılar diğer partiler. Hatta hala yapıyorlar. Ben aday olarak ön seçimden farkla çıktıktan sonra da Seçim çalışmalarında bir bayandan propagandaları şöyle, AK Partili İl Genel Meclis Üyesi adaylarının bir bayandan İl Genel Meclis Üyesi adayı olur muymuş? Gecenin bir yarısı beni nasıl ararmışsınız? İnsanlara bu şekilde köydeki yaşayan vatandaşlarımızla bu şekilde konuşmalar yapıyorlarmış ama benim telefonum 7/24 açık. Bayan erkek hiç fark etmiyor artık. Günümüzde eşitlik var ama hala insanlar bunu özümseyememiş. Erkek hegemonyasında yaşıyoruz hala. Maalesef ben buna rağmen İl Genel Meclis Üyesi adayı olarak üzerime düşen görevleri en iyi şekilde yapacağıma inanıyorum, güveniyorum.
Üzerinize düşen görevi.
Kadınların hepsi de yapabilir diye düşünüyorum.
Toplumsal cinsiyet eşitliği denen bir kavram var günümüzde zaten ve modern çağda sonuçta erkekler avcılık ve toplayıcılıkla uğraşmıyor. Kadınlar da yalnızca ev işleriyle uğraşmıyor. Bu doğrultuda söylediğiniz şey çok doğru. Ben iki cinsiyetin de kendini lüzumsuz yere övmesini özgüvensizliğe bağlıyorum tamamen.
Aynen.
Dolayısıyla umuyorum her alanda bu anlamda lüzumsuz ötekileştirme en kısa zamanda çıkar gider. Bu çünkü iki cinsiyette bir anlamda mağdur eden olumsuz bir davranış. Da bu doğrultuda Dünya Kadınlar Günü'nü de kutlamak istiyorum şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum.
İkinci sorumuza geçiyorum. Ezine ve köylerinde iş kollarında bilhassa çeşitli üretim kollarında kadınlarımız çok önemli bir role sahip. Ancak ev hanımlığıyla hayatını sürdüren ve istihdam edilemeyen kadınlarımızın oranı ve sayısı da biliyorsunuz ki yadsınamayacak derecede. Bu kadınlarımızı iş hayatına ve istihdama teşvik etmek için sizin seçildiğiniz takdirde bir projeniz var mı, olacak mı acaba?
Belediye meclis üyesi seçildiğimde, seçilmeden önce bizim ev ev kapı kapı dolaştığımız sıralarda bir sürü bayanla biz sohbet, muhabbet, işte aynı ortamı paylaştık, yaptıklarını, ürettiklerini gördük ve bu insanlar bizden şunu istediler evlerde bayanlar, özellikle ev hanımları. İşte biz salça yapıyoruz, bunu nasıl satabiliriz, bunu nasıl paraya çevirebiliriz? İşte biz turşu yapıyoruz, bunu nasıl pazarlayabiliriz? Atıyorum yufka yapıyoruz, tarhana yapıyoruz. Bunları nasıl gelire çevirebiliriz ve ailemize katkıda bulunabiliriz diye bizden yardım istediler. Ben de belediye meclis üyesiyken buna söz vermiştim. Demiştim ki ben size destek olacağım. Kazandığımız takdirde Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı ile birlikte bir kooperatif kuracağız. Ve biz sizin ürünlerinizi belediyenin bünyesinde önce biz satış garantisi vererek pazarlamasını biz yapacağız sizin adınıza diye bir söz vermiştim. Maalesef biz kaybettikten sonra bu öneriyi ben belediye başkanımız Güray Yüksel'le paylaştım. Hatta benim ismim geçmesin, bunu bakabilirler, geçmişteki arşivlere de bakabilirler. Önermiştim ilk seçildiğimiz yıl benim ismim geçmesin, sizin isminiz ön planda olsun. Muhalefetiz ya biz maalesef ön plana çıkmamızı zaten 5 yıl boyunca hiç istemedi kendileri.
Bunu teklif ettim, işte bunu yapamayız, Ezine'de başaramayız dediler kendileri. Ve bunu yok saydılar, görmezden geldiler. Ben de ondan sonra kendi iş yerimde ev hanımlarının el emeklerini satmaya başladım ve satıyorum ben.
Çok güzel, ne kadar güzel bir girişim. Peki İl Genel Meclis seçildiğinizde umarım bu projelerinizi daha resmi surette...
Tabii ki daha çok köyde, daha köyler üzerinde çalışacağım için ve birçok 48 tane köyümüz var.
Evet. Evet.
49'lu bir tanesi mahalle olduktan sonra 48 bu köylerde üreten bayanların el emeğine biz destek vereceğiz. Ailelerine katkı sağlamalarını çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz enflasyon ortada, hayat pahalılığı ortada.
Evet.
O yüzden onlara yardım etmek için biz bunun sözünü verdik, vereceğiz her zaman için.
Anlıyorum. İlçemizde üretilen tarımsal ürünlerin pazarlama ve satışı ile alakalı çalışmalarınızdan az önce bahsettiniz. Bilhassa kadınların el emeği ürünlerinden bahsettiniz. Peki bu ürünlerin pazarlama ve satışı ile alakalı daha geniş bir kooperatif kurmayı düşünür müsünüz acaba?
Bu ürünleri tabii ki düşünüyorum da hatta. Şöyle bir şey var, internet üzerinden de satışına daha fazla, ben internet üzerinden de satıyorum bu ürünleri.
Çok güzel.
Bu ağı daha fazla genişletmek, dünyanın her yerine gönderemiyorsunuz. Biliyorsunuz gümrük olayları var.
Evet, evet.
Bunun içinde bir sürü belgeler almamız gerekiyor. Bu prosedürleri aşmak biraz zor. Ama neden olmasın, uğraştıktan sonra olabilir. Sadece Türkiye olarak bakmıyorum ben.
Anlıyorum. Vizyonunuz
Küresel anlamda dünyanın her yerine ulaşılabilir istenildikten sonra.
çok güzel. Küresel durumdan söz etmişken bir sonraki sorumuzda küresel gelişmelerle alakalı bir soru. Gerçekten bölgemizi de etkiledi bu durum. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl buğday hasadı Ukrayna-Rusya savaşının da tesiriyle gayet olumsuz yönde etkilendi ve Ezine'de de çiftçimiz ürettiği buğdayı satmakta oldukça zorlandı. Devletimiz bu buğday üretimi konusunda Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla üretilen buğdayı satın alıyor ve bir nebze olsun bu sayede çiftçimizin yüzü de gülüyor. Fakat bildiğiniz üzere bu ofis Ezine'ye en yakın Biga'da bulunuyor ve buraya ulaşım da hiç kolay değil. Yani tarımsal traktörle çiftçinin gitmesi, gelmesi durumunu göz önünde bulundurursanız gayet maliyet
Evet. Maliyetleri, mazot fiyatlarını düşününce maalesef
olumsuz yönde etkileniyor. Ezine'ye de bu doğrultuda bir toprak mahsulleri ofisi açılması hem bölge ilçelerin hem de Ezine'nin üretimini olumlu yönde etkileyecek bir potansiyele sahip olacaktır. Bu durumla ilgili bir çalışma vaatleriniz arasında var mı acaba?
aslında çok önemli bir konu. Olması gereken de bu. Çünkü Ezine'nin merkezi konumu gereğiyle tamamen merkezde. Ayvacık, Bayramiç, diğer köylerinde tamamen merkezinde, Çanakkale üzerine, yol ağı üzerinde merkezi konumu gereğince bence olması gerekiyor. Zaten bu yaklaşık 2004-2005 yılları arasında Toprak Mahsulleri Ofisi varmış.
Evet.
Fakat hatta rahmetli İbrahim Durmuş tarafından açılmış. Sonrasında maalesef yöneticilerin beceriksizliği yüzünden kapatılmış.
Ben de bu sene buğday verdim. Ben de mağdurum. Ben de zarar ettim. Satacak yer bulamadım inanın. Ve tanıdık bir arkadaşıma öylesine dedim bozulmasın diye gittim döktüm oraya. Aldığım para neydi? 5.000 lira bir para aldım.
Ton başına mı?
Aynen, bir tonu 5.000. Yani şöyle söylüyorum, mazot, gübre, tohum fiyatına baktıktan sonra aslında ekmemek daha karlı bir şey.
Bir şey söyleyemiyorum. Yani çiftçimiz gerçekten gerçekten çok zor durumda.
Ama işte çiftçimiz zor durumda. Maalesef.
Bu tarım hususu benim de hani üzerinde durduğum, ilgilendiğim ve baktıkça gerçekten üzüldüğüm vahim tabloların gördükçe moralim bozuldu bir tablo.
Destekleme var diyorlar. Tamam, destekleme, devlet desteği var fakat şöyle söyleyeyim size. Kaşıkla verip kepçeyle geri alıyorlar.
Çok doğru.
Destekliyorsunuz ama mazot fiyatları artıyor, gübre artıyor, tohum fiyatları. Yani o yüzden
İthalatın kesilip bu ücretin çiftçiye yönlendirilmesi gerçekten aslında tüm ülkede tarımı kalkındıracakken bunun yapılmamasına ben de çok üzüyor.
aynen, aynen.
Yani beni de gerçekten çok üzüyor.
Devlet garantisi vermesi gerekiyor çiftçiler için özellikle.
Çok doğru. Çok doğru. Ayça Hanım, peynir, zeytin ve zeytinyağı satışıyla ilgilendiğinizi biliyoruz. Şu anda da zaten dükkanınızdayız ve gerçekten dekorasyonunuz olsun, her şeyiniz çok şık ve göz alıcı. Ezine peynirinin ve diğer yöresel ürünlerin satış ve pazarlama ağını geliştirmek adına bölgesel başka bir projeniz var mı? Mevcut mu acaba?
Valla ben Ezine peyniri zaten dünyaca tescillendi biliyorsunuz.
Evet.
Benim en büyük hayalim festivaller ve böyle dünya çapında bir festival yapmak Ezine'de. Yani dünya zaten Ezine peynirini biliyor ama gelsin.
Evet.
Tabii buranın maalesef bunları konaklamaları için hala yeterli düzeyde otellerimiz yok, onları karşılayamayız, yapımız yok, üst yapılarımız yok maalesef ama neden olmasın, bence olabilir, yapılabilir.
Bir kontenjanımız mevcut değil.
İlk önce istemek lazım. İstemek başarmanın yarısıdır. Ben inanıyorum.
Gayet doğru. Peki bu seçimlerde köy gezileriniz kamuoyuna yansıyor. Bunu görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde de gerek sosyal medya aracılığıyla gerek vatandaş aracılığıyla. Bu doğrultuda vatandaşın nabzını aktif bir biçimde tuttuğunuzu da görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve şahsınızın tabandaki karşılığı hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Şöyle ben onların hakkını sonuna kadar savundum. Şeffaf bir şekilde elimden geldiğince yapılanları insanlara anlattım. Sosyal medya üzerinden paylaştım. Muhalefet olduğumuz için, azınlık olduğumuz için hiçbir şey yapamadık. Maalesef hiçbir şey yapamadık. Her şey onların istedikleri gibi oldu. Yani biz sadece orada el kaldır el indir modundaydık. Fakat ben yapılan yanlışları herkesin görmesi için sosyal medya üzerinden paylaştım. İnsanlara duyurdum. Tek tek insanlarla görüştüm. O yüzden insanlar bana güveniyor.
Bana güvendikleri için de farklı beni İl Genel birinci sıra adayı olarak çıkarttılar.
İl Genel Meclis üyesi seçildiğiniz takdirde, Çanakkale İl Genel Meclisi'nde parti çoğunluğunu da elde ettiğiniz takdirde Ezine için yapmayı düşündüğünüz proje ve çalışmalarınız, başlıca çalışmalarınız nelerdir? Bahsedebilir misiniz bize bu çalışmalardan?
Biz köyler için yapacağız. İl Genel Meclis üyesi olacağımız için köylerdeki sorunları biz tek tek not ediyoruz.
Evet.
Her gittiğimiz köyde artık biz teknolojiyi kullanmamız gerek. Ben teknolojik ağ oluşturdum. Bütün köylerde benim anında müdahale edeceğim gruplarım var.
Çok harika.
Mesela herhangi bir köyde bir şey olduğu zaman bizim grubumuzdan bize yazıp bildirildiklerinde oraya hemen müdahale edebileceğiz.
WhatsApp grubundan bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen, teknolojik bir grubumuz.
Çok güzel.
O grupla her köyde 3-4 kadınlarda da şimdi oluşturmaya başlayacağım onu da.
Harika.
Seçimden sonra Allah nasip ederse o da. İl Genel Meclis Üyesi olduğumuzda biz köyler için çalışma yapacağız daha çok. Köylerdeki eksiklikleri not ediyoruz. Her gittiğimiz köyde görüşmeler yapıyoruz. Tabii köylerde de maalesef nüfus genç olmadığı için bunda biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Zaten köyler terk edilmiş bir durumda.
Atıl bir vaziyette genelde.
İlk önce bunun bir altyapısını oluşturduktan sonra tamamen gereksinimleri karşılayacak şekilde elimizden tabii ki çoğunluğu sağlarsak, çoğunluğu sağlamazsak azınlık olarak yine el kaldır el indir modunda olacağımız için söz veremiyoruz.
Hı.
Ama çoğunluğu sağladıktan sonra aldığımız notları yerine getirmek için elimizden ne geliyorsa sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Anlıyorum. Peki Ayça Hanım, sizin siyasetle aktif ilgilenen bir aile dünyaya geldiğinizi biliyoruz. Az önce kendiniz de bahsettiniz babanızdan. Hatta öyle ki merhum babanız da zamanında Doğru Yol Partisi gibi, Adalet Partisi gibi partilerde yerel siyasete yön vermiş bir isim. Ancak sizin günümüzde merkez sağ bir dünya görüşündense sosyal demokrat bir dünya görüşünü tercih etmenizde ve bu doğrultuda bir kariyer inşa etmenizde aldığınız eğitimleri ve kariyerinizi de anlattınız. Acaba dönüm noktaları neler oldu? Anlatabilir misiniz bize?
Dönüm noktası AK Parti iktidara geldikten sonra, yani daha öncesinde de ben 18 yaşından beri Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren bir vatandaşım. Meclis üyesi olmadan önce de ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyumu veriyordum. Sadece üye değildim. Ülkenin durumu, gidişat, yapılanlar, haksızlığa karşı mücadele etme.
Sessiz kalamamanız.
Aynen, sessiz kalamamam beni karşısındaki muhalefet olan, güçlü olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğru yöneltti. Cumhuriyet Halk Partisi zaten Atatürk'ün kurduğu bir parti. Ben Atatürk milliyetçisiyim. Onun bilgi ve ışığı doğrultusunda, onun ilkelerinden hiçbir şekilde sapmadan adaletli, şeffaf bir şekilde yönetim anlayışına sahip olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis üyesi olarak görev yapmayı seçtim, kabul ettim. Ondan sonra da bu şekilde ilerledim. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel. Bir başka sorum şu yönde olacak.
İl Genel Meclisi üyeliğiniz parti tabanınıza sorularak bir oylamayla gerçekleştirildi ve siz bu oylamadan birinci çıktınız. Peki belediye meclis üyeleriniz seçilirken hangi kritere bakıldı acaba partiniz olarak?
Belediye meclis üyeleri seçilirken şöyle, partinin tüzüğünde bir bayan olması gerekiyor, bir genç olması gerekiyor. Onun dışında bayan olmam, benim yüksekokul mezunu olmam.
Bu seçimlerde sıralamalar neye göre? Yani yerel parti bu dönem için bahsediyorum.
Bu dönemki il genelde mi?
Hayır, belediye meclisleri için. İl genelde parti üyeleriniz oy verdi ve bu şekilde birinci sıraya yerleştiniz.
Belediye meclis?
Ancak belediye meclis üyelerinizde bir oylama yok diye biliyorum.
Hayır, ön seçim yok.
Buradaki sıralama hangi kriter doğrultusunda gerçekleşti acaba?
Valla o belediye başkanı ve yönetimin aldığı karar doğrultusunda oluşturulan bir bizim belediye meclis üyesi listemiz var. Onu tamamen yönetim ve belediye başkanı belirledi.
Anladım.
Ben yönetimde değilim. Maalesef bu konuda pek fazla bilgi veremeyeceğim size. Benim il genel ve benim belediye meclis üyesi olmamda kadın olmam, eğitimli olmam beni bir üste çıkarttı her zaman için.
Sizin gibi başarılı isimleri görmek bizi de gerçekten mutlu ediyor. Son olarak sormak istiyorum. 1 Nisan sabahı Ezine Belediye Başkanlığı, Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi'nde nasıl bir sonuçla karşılaşacağız acaba Ezine olarak? Tahminlerinizi alabilir miyiz?
1 Nisan sabahı bahar gelecek Ezine'ye. Artık yani gelmesi gerekiyor. Ezine'ye değil, Türkiye'ye bahar gelmesi gerekiyor. Çok geç kalmış bir bahar. 22 yıl kadar gecikmiş bir bahar. Artık gelsin, çiçekler açsın. Herkes mutlu, yüzler gülsün. Çünkü şöyle sokağa çıktığınızda insanlar gülmüyor. Maalesef gülmüyor. Herkes suratı asık bir şekilde dolaşıyor. Mutsuz. Hayat şartları. O kadar çok şey var ki söylenecek. Sokağa çıktığınızda, markete girdiğinizde çıkarken insanların yüzlerini görmek bile insanı mutsuz ediyor. Yani o derecede kötü bir durumdayız şu anda. Ülke olarak kötü durumdayız. Ben sadece kendi alanımızı düşünmüyorum. Ezine'yi düşünmüyorum. Tüm Türkiye olarak artık hepimiz mutlu olmayı hak ediyoruz. Herkes atamızın emanetine sahip çıkmak zorunda. Geleceğine sahip çıkmak zorunda. Biz bunun için mücadele ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. <clears throat>
Ayça Hanım, sorularımızın sonuna geldik. Son olarak seçmene söylemek istediğiniz bir şey varsa kameramız karşınızda, anlatmak istediğiniz sözünüz varsa söylemek istediğiniz, buyurun.
Kadınlar kendinize güvenin. Her alanda yer alın. Sadece siyasette değil. Önce kendinize güvenin. Önce kendinize inanın. Siz isterseniz her şeyi başarabilirsiniz. Önünüze o kadar çok engel çıkmış olabilir. Çıkacaktır da, sizi engelleyeceklerdir de. Ama siz isterseniz başaramayacağınız hiçbir şey yok. Buna inanın yeter.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum tekrar kampanyanız döneminde. Kolay gelsin.
Bu da eli konu yerleştirdik. <laughs>
Efendim Ayça Kahraman Lapsekili ile birlikteydik. Kendisiyle Ezine'nin gündemiyle alakalı konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Yeni programlarla karşınızda olacağız. Kolaylıklar diliyorum.